Selam gençler, ben Emre. Bugün Mobil PUBG'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor, hep birlikte izleyip göreceğiz gençler. Videoya girmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Barori.
Ah. Çok güzel yere atladık ya.
Ne, video kısa sürsün diye atladım lan. <laughs> Ya gelen gelsin Emrecan ya. İndim de silah bulduğum sürece sıkıntı yok yani.
Ama sağdaki
Var mı yere? Girdin mi buga?
Yok hacı.
Adam geldi lan. Aşağı indiler.
Yine Allah belanı versin, silah yok.
Emrecan fazla aşağı inme, adamlar bir altımızda.
Çıkıyor. Geldi.
Buldum.
Pencereden atladım.
Aslan parçası sana.
Anasını satayım aşağı. Adam.
Merhabalar herkese. Bekleyin.
Şey yok ya. Silah yok. Ah adam. Ah, adamı yumrukla indirdim lan. <laughs>
İbo bir daha geldi. Emrecan. İbo senin orada.
Bana mı?
Senin orada.
Bunlarda pompalı falan var almak istiyor musun?
Lan yumrukla vuruyor. Le. Oğlum çok sekiyor.
La.
Bak bak bu.
Mü? Gece gündüz mü? Ayda.
Dedim ya hacı oyunun başında.
Öldürdüğüm adamlarda gece görüş şeyi vardı ya.
Ben şu eve tam bakmadım, bir bakayım ya buraya.
Atlasana oğlum ya. Bu ne biçim?
<laughs> Harbiden lan. Niye böyle oldu lan bura?
Artık mermim kalmadı, tabancayla sıkıyorum ya.
Hacı o değil silah.
Sen de botlar öldürmekten vazgeç artık ya.
Arolet.
Mermi yok oğlum, ne yapayım?
Yumrukluyor lan bir de utanmadan.
Ve yumruk.
O niye iki tane vurdum ben şimdi biliyor musun?
Cam basıyor. Sen yaralamıştın büyük ihtimal.
Çünkü İbrahim canını azaltmış.
Aynen öyle. Baktım senin arkamdan koşuyordu. Dedim hayırdır lan.
Kaç tane leşim var lan İbrahim?
Hayırdır. 5.
İsmail o çantalarda hiç silah var mı lan?
Ya.
Arolet mi oynuyorum anasını?
Yok oğlum hiçbir şey yok. Sadece pompalı var. Araba var mı?
Araç yok.
Ha şurada çanta var. Vardır belki bunda bir şey.
İbrahim bakmıştır yani ona Emrecan. Hiç bakma bile.
Ne yapacağım burada?
Thompson var lan.
Nerede var?
Aa motor mu lan o?
Ne yapıyorsun lan ağaca?
Kardeşim benim ağaçlara karşı bir fobim var ya motor sürerken.
Arbalet bırakmasaydın tam derile benzerdin. The Walking Dead.
Get in the car.
Ses veriyor mu? Arabaya diyor ya.
Stay alert.
Evet.
Adam var lan, adam var lan, adam var, adam var.
Adam adam var.
Bekle, sıkma, acele etme.
Arkada da var, arkada da var. Arkada da var.
Tamam.
Geliyor. Bekleyin, geliyor.
Dursak mı burada? Bir daha geçeyim mi Emrecan?
Bir daha geçin de adamlar böyle açığa çıkartın ya.
Aa, açıkta.
Adam
Kayanın arkasında. Emrecan oradan geçeceğim.
Eğitim var.
gördüm.
Hazırlan.
İçeridekini bayılttım.
Sık artık.
O da bayıldı.
Dön bir daha. Dön bir daha. Ama yakınına geç. Mermim bitti, pompa.
Baba mermim kalmadı ha.
Ölmedi mi lan? O adam ölmüş oğlum.
Oğlum içeride de birini bayılttım.
Biri daha var herhalde bu.
Aynen. Biri daha var. Nerede oğlum bu adam?
Gir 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 gir.
Aha. Bir kişi daha var orada.
Düştü. Dışarıda adam var.
İyiyiz.
Dışarıda adam var.
Hepsinde de 3 level.
Dışarıda adam var.
Korkmayın bot bot korkmayın. Botlar çatışıyor.
Lan var da var da.
Botlar çatışıyor. Bana bırak. Bana bırak.
Dışarıda biri daha var ama yürüyor bak. Bot değil o.
Manam kalmadı. Evet, mana diyorum ya.
Üf, bot 8x getirmiş. Adamsın.
Bizim yerimiz niye loot'a kazamadığımız belli. Adamlar bizim yerimize kasmış zaten.
Adamlarda şey var mıydı bu?
Üf.
SKS mini.
Evet,
SKS vardı gerçi birinde.
İçerideki birinde vardı SKS.
Bana yelek lazım ya. Var mı? İdare eder.
SKS var burada.
7.62'leri alıyor. SKS var diyor.
7.62 almadım ki oğlum, 9 milim aldım ben.
Sen mi aldın lan bu 7.62'leri?
Ben aldım kanka. Aynen.
Buradakini de mi aldın?
Orada var mıydı bilmiyorum ki.
Diğerini?
Al 50'sini attım.
9 milim attım buraya 200 tane.
50'sini attım, gel buraya.
Dur dur.
Get in the car.
Buradaki adam da vardı, buna bakmadıysan.
Uf.
Nereye attın?
Evet, bir geri aldım. Yanına göre bitecek.
27 tane varmış ya adam. Uzun hızlı çekim vardı bunların birinde. Onu aldınız mı?
Ben aldım herhalde.
Keskin nişancı.
He.
Gel.
Keskin nişancı mı? Yok, ben o makinalı aldım.
Kullan kullan.
Lan bende keskin nişancı yok, o yüzden atıyorum.
He. Baba nerede benim motorum?
Araba bulak ya. Emrecan in lan.
Dur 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 dur.
Bana doğru gidelim.
Şu evlere mi gitsek?
Bu adamlar şeye bakmıştır büyük ihtimal. Buralara bakmışlar mı?
Kapılar kapalı.
Kapılar kapalı ama.
Motor var arka tarafta.
Araç var oğlum. Motora mı gerek yok?
Vurmasaydın iyiydi.
Bunu yapmazsam olmaz.
Lootlamışlar mı İsmail o?
Vaa, lootlamışlar herhalde ya.
Oraya girmişlerdir. Motor vardı çünkü arkada.
Yine de bir bakayım ben.
Bak bakayım.
2 level 0 yelek alınır. Girmişler ya buralara. Adamlar kapıları kullanmamış. Pencereleri geçmiş.
Araba var la.
Tamam. Oraya kadar geleceğim kardeşim. Ben yürüyemem. Gece de değil mi? Gece görüş olmayan var mı aranızda?
Ben. Belki bir adamlardan çıkmıştır.
Çok güzel.
Diyeceğim de ben.
Manşet bak.
Yoksa loot yapmaya gidek yani.
Benim şansıma hiç çıkmıyor ya. Yok bende.
Geldi mi?
8x. Oğlum 8x'in burada ne işi var ya?
I got supplies.
Saçmalığa bak ya.
Ve gece oldu.
Ve bizim ev gezmemiz lazım. Şu karşıdaki eve gidiyorum o zaman kardeşim.
Pochinki var 6-7.
Orada biraz yatalım, bekleyelim. Bir de adamlar buradaymış. Hava kapalı. Hadi geçmiş olsun Emreciğim.
Aa varmış lan gece görüşüm.
Allah Allah.
Oğlum ama envanterde çıkmadı.
Envanterde gözükmüyor zaten kardeşim.
Envanter çıkmıyor zaten.
Çantanın altına yerleştiriliyor.
Allah Allah. He varmış. <laughs>
Böyle güzel kastı ha kanka.
Güzel mi kastı?
Hem de nasıl.
Smoke alın bak kardeşim, tamam mı?
3 tane aldım İsmail'cim.
Demek ki bulamadım.
Araba sesi mi duydum? Uzak.
Ben de göreceğim.
Gece olduğu zaman araba geçtiği zaman çok net belli oluyor da hiç ortalıkta araba yok sanki. Aa, şuradan bir 8x'te bir kesim bakayım ya.
Oğlum niye kırmızı lan?
Bombardımandan sonra gidelim buradan. Kimse yok lan sanki burada.
Şu arkadaki eve girseydik keşke bir. Bir de oraya bakaydık.
Girek oğlum, lootlayak.
Şimdi bendeki bu şansla direkt üstüne düşer.
Üstümüze düşer, biz öldürürüz. Kapısı açık oğlum buranın. Kim girdi?
Ben girmedim. Ayba giriyor şimdi.
Burayı demiyorum ya.
Ölmeye hazırım. Hadi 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 hadi. Hiç droplara gidemedik ya.
Hadi gidelim ya.
Araba.
Bayağı boş zaman geçirdik. Adam.
Drop geliyor. Çabuk bin bin bin. Araç bin araç bin. İyi. Gördünüz mü? Sağdan gidiyor Emrecan 320. Northwest tarafından 305 290. Direkt git böyle Pochinki'den çık, ondan sonra sağa dönersin.
Atmadı lan daha.
Vazgeçti herhalde.
T nereye attı?
Evet. Aşağıda araç var. Al, al onu. Adam nereye gidiyorsun oğlum, benzini bitecek ya. Allah Allah. Baksana oğlum, hiç bakmıyorum daha.
Sakin ol İbo.
20 dakika gitmiş benzine.
Var abi.
Ceset mi var lan burada? 416.
Sen sür. Araba solda. 190 yönünde.
Diyor. Yani. O zaman.
Gittim var iki tane. Bir tane düştü. O da düştü. İki kişilerdi mi lan bunlar? Bir kişi de arkada.
Öyle kardeşim. Öyle.
Araba geldi lan bir tane daha.
Yaşıyor bunların ortağı var daha bir tane daha.
Öyle.
Araba geldi. 190 tarafında evin arkasında durdu herhalde adam. Çatıda hile var lan bunda.
Aynen. Hadi.
Hileli. Göstermeyin.
İndi çatıdan aşağı yan.
Adamın kafasına
Şu yan tarafta.
beraber üçümüz aynı anda gidersek üçümüzü alamaz herhalde.
Enemies ahead.
Aynen iyi.
Oraya mı geçti?
Aynen.
Evet.
Biri daha var lan Emrecan. Hala 180 tarafından ses geliyor.
Bekleyek hacı.
Aha yine çatıda.
Aynen çatıda adam.
Yine çatıda adam.
Bu çocuğu.
Niye gösteriyorsun ki Emrecan? Biz göstermiyoruz. Sen niye gösteriyorsun?
Sağ üstte.
Ya bunu kurtarmaya geliyorum, sen gösteriyorsun yani İbrahim.
Oğlum ya. Oğlum sana sıkacak.
Sıkmadı, ben geçtim ama burayı.
Senden bana döndü oğlum. Senden bana döndü.
Ya git sen de oyuncu musun hileci misin belli değil ya.
Geliyor.
Atladı geliyor. Ver şimdi.
Düştü.
Öldü.
Ya sabır ya selamet. Hem hileci hem kolsuz hem ezik.
<laughs>
Ne var bakayım senin çantanda?
Oğlum enerji falan var mı lan sizde?
Al atayım.
Var bu adamda 4 tane bu.
Neyse.
Varmış adamda.
Ben şu şeye bakayım. Öldürdüğüm zaman.
Oğlum bundakini ben ellemediydim. Alim size veririm o zaman.
Var ya, bende de 5 tane var.
4 tane ağrı kesici. 3 level çanta var arkadaki adamda alacaksanız.
Dönen çanta adam.
Drop geliyor.
Drop buraya geliyor. Bir arkadakinde bu son öldürdüğüm adamda. 3 level çanta.
Yok şey alıyorum lan. Ağrı kesici.
Ha, attı.
Yakın mı? Yakın.
Yürüyerek miydik?
Yok ya arabaya.
Aldın mı bu çantayı?
Aldım aldım.
<clears throat> Aha. Hiç sevmediğim hava şu anki. Uzaktan duralım. Keselim mi? Direkt gireyim mi?
Uzaktan duralım ya. Drop'u keselim.
İnşallah o evin arkasına düşmez o drop.
Yok yok.
Ben biraz arabayı arkada bırakayım. Sen de oradan mı kesiyorsun Emre'ciğim?
Çok açık değil. Kimse gitmeyecek herhalde.
Yani olabilir. Oğlum bu taraflarda hiç adam yok. Arkamızdan gelme ihtimalleri yüksek ha.
Kimse gitmiyorsa biz gideriz drop'a.
Aha.
Daha adamlar düşünsün. <laughs>
Vallahi adamlar düşüyor.
Benim 249.
Yaktım çıralarını. Baba iki ikisi de taktım. Oo, bu adamlar bak. Hile adamlar çıkacak kanka karşımıza.
Ne?
Ben buna inanıyorum ya. Hile adamlar çıkacak karşımıza. Öldürene baksana.
10 kişi kaldı.
7 kişi. Attı. Alak mı kesek mi bunu?
Bilmem.
Bence kesek açığa mı düşüyor? Yok lan, evlerin oraya düşüyor.
Buraya düşüyor herhalde.
Neyse.
Yok lan.
Evlerin oraya düşüyor.
Aha.
Sıkıyor biri sağda.
Aha. Yani bana sıktı. Yediremedim.
Göremedim. Göremedim. Gören var mı?
Gördüm.
Burada.
250 tarafında ağacın arkasına geçti.
Şerefsiz nasıl hesap öyle?
Daha o HS atamaz.
Aşağı doğru kayıyor daha iyi bu.
Nerede bunun arkadaş?
Arka tarafta herhalde onun arkadaş.
Tamam o zaman. Evet. Bak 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 bak.
Acele etmeyin, sakin. Sakin.
Abi bu adam o taşın arkasında. Taşın orada yani. Ne görüyor.
Emrecan bir can bas ondan sonra.
Emrecan.
Keşke.
Bizi sisledin de kardeşim yani.
Kitim yok.
Ya bu salak benim oyunda olduğumu bilmiyor mu? Niye arıyor ya?
Allah.
Kitim yok. Kit olan var mı?
Özürlü özürlü bırak.
Kit olan yok mu?
Bende de hiç kit yok.
Ben de var. Al, attım.
Öleceğiz herhalde Emre.
İnşallah ölmeyiz.
Başka bir yerden sıkıyor.
Soldan da biri sıkıyor. Öldük. Bomba geldi.
Ya.
İbo tutabilirsen beni. Belki.
Abi bak. Ama bu yanımızdakiler öldürdü.
Bunlarda bomba kalmadı herhalde.
Yani.
Ha, çıktı biri. Sağa doğru geçiyor.
Sağdan geliyor. Onlar kim oluyor lan? Hayırdır?
Abdul. Bay bay Abdul.
انت فنشت له واحد؟ يا
Şu an biri gelse bize sıksa var ya çok içim acır.
<laughs>
Kit mit hiçbir şey yok. Boş.
Kanka bir tane var, atayım mı?
لا حلو بس منه بس أنا <laughs>
Ve
Bu adamda vardır herhalde.
benim üstümde de var lan.
Üf, sağlık çantası mı?
Bunu almam lazım. 8x var. Var da.
Hadi bebeklerim.
Şuna var.
Hadi başarırsınız yine.
Bence gel gidelim.
Burada mısınız? Oo, el bombası.
Bence ortada gel.
Kesin yılanlar bak şurada bir yerde yatıyorlar ya. Tahmin edebiliyorum ya. O salaklar sanıyor ki şimdi onlar bizi göremiyor. Otun içinde yatıyor.
Ama evin üst katına çıktım ben. Bak gördüm. Gördüm. 210 tarafı.
Yılan mı?
Aynen. Gel kanka, buradan çok net gözüküyor bu evden.
Yine mi 8x lan?
Bak.
Lazermiş.
Alayım mı? Alayım mı aklını kanka? Bak. 110 tarafı yatıyor bak.
Gördüm.
Gördüm.
Gördün mü?
Hmm.
Ayna gibi gözüküyor lan adam.
Sık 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 sık. Onun arkadaşı da
Yazık günah ya.
orada. Arkadaşı da orada.
Madem oraya koşuyorsun, arkadaşın nerede? Göster bakayım arkadaşın.
Ağacın arkasında bence orada. O mu lan? Şu mu lan? Adama verdim. Kanka. Ne düşünüyorsun? Yani. Baba çekiyorum ya. 249'u.
Bekle. Adam bizi şaşırtmak için o tarafa doğru gidiyormuş bir de İbrahim.
İnşallah.
Adam halbuki sağ tarafta bir yerde.
Olabilir. Smoke kim attı?
Ben.
Smoke sen mi?
Tepenin ardında olabilir ha, şu önümüzdeki tepe var ya.
Büyük ihtimal şurada bir yerde de zaten. Bunlar bağımsız takım herhalde İbrahim.
Yok lan, bağımsız olsa adam direkt ölürdü.
Bağımsız dediğim biri bir yanda oynuyor, biri bir yanda yani.
He.
Öyle bağımsız.
Cengiz de şey gibi düşün ya biz. Burada da yoksa diğer tarafta kanka. Aynen burada yok.
Bence evlere doğru geçti o.
Bence geçmedi. Biz evlerin oradan geldik zaten. Bence şu taşın orada. Ne diyor?
Hangi taş? Bir el bombası atalım, deneyelim şansımızı. Oo, gördüm taşı.
Baba attım bak.
Son bir el bombam bak. Taştan geri mi sekiyor bomba, ne oluyor ya?
Nerede lan bu?
Aa baba baba baba. Yatıyor baba baba
Bekle
<laughs>
yatıyor.
bekle bekle bekle.
Dur dur.
Tava tava tava.
Tamam. Baba tamam. Baba tamam. <laughs>
Beyler like atmayı, abone olmayı unutmayın.
On numara adam ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.